Aç şu telefonu. Aç telefonu.
Yapma, korkutuyorsun beni. Kim bu adam? Söylesene.
Bir dakika bekle.
Beyefendi telefonunuz.
Sağ ol. Alo.
Lan Ferhat.
Çok beklettin beni.
Neredesin lan? Neredesin oğlum? Söyle geleyim ciğerini alayım senin. Neredesin?
Gel al. Bekliyorum seni.
Neredesin lan? Söyle yerini. Neredesin? Tamam bekle geliyorum. Oğlu geliyorum. Birazdan yanındayım lan senin. Lan bana bak, eğer bir oyun oynarsan.
Oyun yok. Bekliyorum. Artık hesapları kapatma zamanı.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle. Duydun mu? Al şunu.
Kuzey nereye?
Kıpırdama, orada kal.
Nereye gidiyorsun?
Kıpırdama.
Aptal herif.
Ulan Cemre, tutamadın çeneni değil mi?
Burası abi.
Dur o zaman, dur birader. Dur. Bekle biraz.
Abi benim geri dönmem lazım. Öbür arkadaşa teslim edeceğim arabayı.
Kardeşim bekle biraz, uzun sürmez.
Yok abi helalleşelim, yoluma gideyim ben.
Mecburen bekleyeceksin. Geri dönüşte vereceğim paranı. Al bunu da. Al bunu teminat olarak. Fazla uzun sürmez, döneceğim ben, tamam mı?
Ya olmaz ki ama ya.
Kardeşim bir arkadaşı görüp geleceğim, mesele yok, merak etme. Bekle.
Başını derde sokma. Benim çoluğum çocuğum var.
İyi tamam. Allah bağışlasın. Bekle iki dakika.
Ferhat! Lan Ferhat! Geldim ben buraya. Çık delikanlıysan karşıma. Lan çıksana Ferhat! Hadi geldim. Lan Ferhat!
Yok mu okulda? Emin misin? Anladım. Yo, birazdan gelir, nasılsa göremeyince arar beni. Tamam. Yo, ben ararım cebimden şimdi. Sağ ol Orkun. Hadi öptüm, bay bay.
Ne oldu anlat.
Gelin.
Ne oldu Ferhat'la?
Sana haber verecektim ben. Niye açmıyorsun telefonunu? Kuzey daha giderken aradım ben seni dur dur diye.
Cemre anlatsana şunu.
Nasıl yani? Sana da mı geldi?
Aa.
Bu sabah kapı çalındı, bir baktım bu.
Aynı işte. Güneylerdekinin aynısı bu.
Herhalde o herif göndermiştir.
Abi ne oluyor ya? Ne iş bu?
Şalk.
Allah'ın cezası. Burnumuzun dibine kadar girmiş.
Sendekinde not var mı?
Kim bu ya? Ne istiyor benden?
Kuzey'in cezaevindeki düşmanı.
Niye benim peşimde? Niye benimle uğraşıyor?
Çünkü seni Kuzey'in sevgilisi sanıyor.
Senin gibi mi? Ha? Annen gibi mi? Annen aradı beni, neler söyledi sen biliyor musun? Allah kahretsin ya. Herkes kafayı yemiş. Herkes benimle uğraşıyor.
Ya Cemre'cim ağlama da anlat şunu başından. Ne oldu, nasıl oldu, nereye gitti Kuzey?
Bu gelince işte ne oluyoruz dedim. Kuzey'le konuşmak için çıktım. <laughs> Sokakta karşılaştık.
Cemre ağlama, konuşsana.
Cemre, sen burada ağlarken bir yerlerde Kuzey'in başına bir iş gelmiş olabilir. Ya konuş, anlat ki biz de bir şeyler yapabilelim.
Ulan taksiye verecek paran yok, hala hava yapıyorsun. Merak etme. Parasını verdik adamın. Arkandan küfredemeyecek.
Senin ben. Senin ben Ferhat.
Aman aman. Midesine dikkat edin. Sakın sakın. Kuzey! Kuzey bir dakika. Bir sakin ol. Önce bir şunu izle. Babanın filmini. <laughs> Bak ne artistlikler yapıyor. Ya Kuzey Fırtınası. Biz hesapları kapatalım diyoruz ama seninki gittikçe kabarıyor. Ne yapacağız?
Senin derdin benimle.
Lan!
Uğraşma etrafımdakilerle. Babamla uğraşma. Ailemle uğraşma. Cemre'yle uğraşma. Senin...
Kes ulan kes! İstesen babanı anında içeri tıktırırım. Bu görüntünün çeşitli versiyonları var. Bu kısa versiyon. Polise versem içeri girer.
Lan Allah belanı versin senin be.
Ama vermeyeceğim. İndir lan o silahı. Şimdi hırlaşma değil, anlaşma zamanı. Sami Bey'e temiz çamaşır götürmek için bile girmek istemezsin değil mi hapishaneye?
İndir lan elini. Bana bak lan. Babamın adını bir daha ağzına alma. Yıllarca yedim parasını döndüm bir de kalleşlik yaptın. Kansız herif.
Bak oğlum, benim üç tane dükkanım yandı. İçinde dünya kadar malla yandı bitti kül oldu. Sen beni az çok tanırsın. Ben bunun altında kalacak adam mıyım ha? Sen söyle. Çatır çatır ödetmez miyim o parayı sana?
Ben de çatır çatır senin gırtlağını kesmez miyim?
Paran yok diye sinirlenme. Nasıl ödeyeceğim diye hiç düşünme. Bundan sonra benim için dövüşeceksin. Öyle ödeşeceğiz.
Ulan o dört duvar arasında bile senin kölen olmadım. Dışarıda mı olacağım?
Şimdi daha çok kaybedecek şeyin var ama. Para kazanmaya çalışıyorsun. Hayatını kurmaya uğraşıyorsun. İzliyoruz.
İndir lan elini, adamı hasta etme. Duydun mu lan beni?
Çanta işine nasıl fren koyduysam bundan sonra attığın her adımda takarım çelmeyi. Kafanı kaldırtmam bilmiş ol. Kıymetini bil. Topunuzu yerle bir edecek gücüm var. Ama ben sana en makul teklifi yapıyorum. Benim için dövüş, babanın borcunu öde. Yazık, içeride bu yaştan sonra hayat zor gelir adama. Adamı üzdüğün yeter. Onu kurtaracak gücün varken göster evlatlığını. Ona da bana da diyetini öde.
Sen var ya psikopatsın lan. Sen hastasın oğlum. Sen manyaksın lan.
Yeminim var. Başını eğdirmeden rahat yüzü yok bana.
Bana da yerlerde süründüğünü görmeden rahat yüzü yok.
Ah, ah. <laughs> Bak, iyi adam şu baban. Lafının üstüne arıyor. Akıllı ol.